Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü canlı yayınımız ikinci sınıf öğrencimiz ile olacak. Umarım sorularınıza cevap bulursunuz arkadaşlar. Özellikle küçük öğrencilerimizin velileri öğrencilerimizin okuma anlama konusunda sıkıntı yaşıyorlar. Biliyorsunuz ara tatil de geliyor. Bu zaman değerlendirme anlamında bu canlı yayın size katkı sağlayacaktır diye umuyorum. Merhabalar.
Merhaba öğretmenim.
Merhaba hocam.
Merhaba Cenan öğretmenim.
Nasılsınız bakalım?
İyiyim.
Evet, sen o kamerayı şimdi sabit bir yere koy telefonu. Annem, baban, herkes çıksın. Tamam mı? Olur mu?
Dur bir.
Heh. Sabit bir yere koy. Sen de otur. Heh.
Otur yaslan biraz bakalım.
Yaslan sen de. Seni görelim şöyle. Evet. Tanıyalım bakalım seni. Adın nedir?
Adım Masal. Soyadım Akbay. yüz elli sekiz İlkokulu ikinci.
Kaçıncı? Evet, ikinci sınıfa gidiyorsun. Çok güzel. Başlangıç kelime sayımız, bitiş kelime sayımız, başlangıç anlam oranımız, bitiş anlam oranımız neydi?
Hocam başlangıç kelime sayımız yirmi üç, zaten beraber ölçtük.
Hı hı.
Anlam oranımız yüzde otuzdu. Bitiş kelime sayımız yüzde seksen iki. Bitiş anlamı oranımız yüzde seksen hocam.
Çok güzel. Evet, e, özellikle küçük öğrencilerimizle alakalı velilerimiz acaba bu eğitim işe yarar mı, hızlı okuma eğitimi katkı sağlar mı diye çekinceleri var çokça. Ara tatil de geliyor. O yüzden insanları bilgilendirme amaçlı e, sizleri davet ettim. Beni de kırmadınız. Teşekkür ederim. E, anlatalım bakalım Can Bey.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, eğitim öğrencimize ne kazandırdı?
Hocam kırk iki gün bir bu eğitimi yaptık biz. Bu zaten kırkıncı gün. Bir günümüz daha var.
Hı hı.
Son bir günümüz kaldı. İlk yirmi bir gün zaten göz kası çalıştık.
Evet.
Bayağı bir emek sarf ettik.
Hı hı.
Bu yirmi bir günde günlük iki saat yerine biz üç saat, üç buçuk saat uğraştık.
Süpersiniz.
İlk başta çünkü normal seviyelerden çok daha düşüktük biz. yirmi üç olduğu için, anlama oranı da çok kötü olduğu için bizim çok daha fazla uğraşmamız gerekti.
Doğru.
Ama sonuçta çok iyi bir noktaya geldiğimizi düşünüyorum. Sayenizde sağ olun, teşekkür ederiz bu arada.
Rica ederim. Evet, eski oranla çok daha iyi anladığını zaten bu akşam son ölçümde görmüş olduk. Bütün sorulara cevap verdi öğrencimiz. Ee, nasıl eğitim öğrencimizin anlama oranını arttırdı mı? Eskiden kitapları okurken ne kadar anlatırdı? Takribi kaç kitap bitirdiniz yirmi bir günde?
yüz yetmiş iki kitap bitirdik hocam.
Evet. Eğitimden önce yirmi bir günde bu kadar kitabı bitireceksiniz deseler inanır mıydınız?
Yok hocam, gerçekten çok fazla bir emekle çok kitap okuduk. Ve devam edeceğiz.
Evet, evet. Evet. Anlama oranı peki e, arttı mı eski oranla? Nasıl? Daha iyi anlatabiliyor mu kitap?
Anlama oranı eskiye nazaran dört kat arttı hocam. Kitapları çok daha rahat okuyor. Aslında şu an ilk başladığımızda hecelemeyle başladık hemen hemen. Şu an kitapları da akıcı bir şekilde okuyabiliyor.
Evet.
Ona dikkat ettim özellikle. Anlama oranı çok yüksek oldu. Ne kazandın?
Kendi
Eğitim bana hızlı okumayı kazandırdı.
Şu anda hızlı okuyorum.
Süper. Peki daha iyi hissediyor musun
Peki anlaman mı?
Anlamam çok iyi.
kitapları? Süper. Kendini daha iyi hissediyor musun kitapları okurken?
Bir daha dinle.
Keyif alıyor musun?
Evet.
A- anne
Öğretmenim bana televizyon gibi geliyor.
<laughs> Süper. Şey, kitaplar sana televizyon gibi geliyor, öyle mi? Çizgi film gibi.
Hı hı. Çünkü içinde bir sürü karakter var.
Harikasın. Harikasın. İşte bunlar senin e, aslında hayal dünyanda bunları canlandırdığını gösteren bir unsur. Çok güzel. Peki annemize soralım. Eğitim öğrencimize ne kazandırdı?
Merhabalar, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hocam şimdi şöyle söyleyeyim. İlk başta zorlandık ama sonraları daha da keyif almaya başladı.
Hı hı.
Okumaktan keyif almaya başladı, dediği gibi çizgi filmleri karakterlerine benzetmeye başladı.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu da kendisini daha da hızlanmasına sebep oldu. Şu an hani e, normal okurken de, yani sesli okurken de normal akışı hızlandı.
Evet.
Şey yaparken de akışı hızlandı, yani okuma seri daha fazla olmaya başladı. Onun için kendisi e, bundan sonra da böyle devam edersek iyi eder inşallah.
Evet. Şimdi zaten bugünden itibaren elli sayfa kitap okumaya devam ettiğiniz sürece bu eğitim kalıcı olacaktır. İzleyebilirsiniz. Aynı zamanda paragrafla alakalı da arkadaşlar kırk iki günlük bir süreç oluyor. İlk yirmi bir gün göz kaslarını geliştirme, ikinci yirmi bir günlük evrede hem paragrafta hızlı okuma hem de kitaplarda hızlı okuma çalışması yapıyoruz. Ee, burada da yine paragrafın soru tipleriyle alakalı çalışma da yapıyoruz. Mesela paragrafı ikiye bölme, paragrafta konu, başlık, soru, e, her soru tipiyle alakalı e, bir e, örnek çalışma yapıyoruz aslında. Bu da sizin hem netlerinizi artmasına vesile oluyor hem de e, aynı zamanda kitapları daha hızlı okuduğunuz için özellikle ödevleri daha kısa sürede bitirme konusunda ve e, konu anlatımlarına çalışma konusunda sizin zaman tasarrufu sağlamanızı sağlıyor. Peki ödevler konusuna gelelim.
Ben de onu söyleyecektim hocam. Şimdi ödevleri yaparken e, sorular soruluyor ya hocam. Özellikle kısa sorular soruluyor ikinci sınıf sorularında. Ve bunları anlamakta ve yapmakta e, yani bekar ikizi olduğu için ben kıyaslama yapabiliyorum tabii ki. E, şey daha çabuk yapıyor, daha hızlı yapıyor. Anla ve yaptığı cevaplar genellikle doğru oluyor. Yani her zaman doğru yapıyor.
Süper, süper.
Yani eskiden en azından böyle birkaç yanlışı çıkabiliyordu.
Eskiden nasıl?
Şu anda o yanlışları e, yani matematik için de söyleyebilirim, olmuyor.
Özellikle ikinci sınıf öğrencileri olsun, birinci sınıfın ikinci dönemi olsun, üçüncü sınıf öğrencilerin velileri olsun. Bu konuyla alakalı e, acaba alsak mı almasak mı diye çekinceleri olabilir. Nasıl bu yaştaki bir öğrenci için bu eğitimi tavsiye eder misiniz? Neden?
Ben üç buçuk yaşındayım.
Hocam ben cevaplayayım bu soruyu.
Tamam.
Öncelikle ilkokul birden sonra özellikle tavsiye ederiz. Neden? Çünkü ağaç yaşken eğilir. Bu yaşlarda öğrenemezse hayatı boyunca yavaş okuyarak devam edecek. Çünkü hızlı okuyan birine karşı çok daha dezavantajlı olacak. Şu an kendi seviyesinin üstünde.
Aynen öyle.
İlk başladığımızda kendi seviyesinin çok çok altındaydı.
Aynen öyle.
Zaten bu arada yüz yetmiş iki kitap bitirdi.
Evet.
Dağarcığı bir o kadar yükseldi. Kendisi eğitimini o kadar çok sevdi. Ondan dolayı durumu çok iyi.
Evet.
Ne kadar erken başlayabilirlerse velilerde kendileri için çok daha iyi olur bizce.
Az önce de bahsetti zaten öğrencimiz. Televizyon gibi dedi. Yani çizgi film nasıl izlediğinde zihninde hayal edebiliyorsa, canlandırabiliyorsa kitapları da o şekilde canlandırdığını e, ifade etti. Bu aslında e, çok güzel bir şey. Çünkü işte burada aslında zihinsel gelişim burada e, oluşuyor. Kitapları okudukça kelime dağarcığı burada gelişiyor. Zihnine canlandırdığı sürece hayal dünyası gelişiyor gibi gibi. Bunların hepsi aslında e, beynin nöronlarının çalışmasına vesile oluyor ve aynı zamanda e, aslında zeka gelişimi de artmış oluyor burada. Çünkü beyin nöronları e, aktifleşiyor. Şimdi e, hiç kitap okumayan ya da hep standart bir şey yaptığımız zaman hayatımızda aslında beynimizi çalıştırmamış oluyoruz. Çok kullanmamış oluyoruz. Bu sefer de beyin artık standartlaşıyor. Aslında bu eğitimle beraber kitap okuma alışkanlığı oluşuyor. Kitap okuma alışkanlığı oluştuğu için de, kitap okumak kolaylaştığı için de öğrenci e, çok fazla kitap okumaya başlıyor. Bunlar da bizim gerçekten e, zihinsel e, gelişimimize ciddi anlamda katkı sağlamış oluyor. Bunu ikinci sınıfta başlatmak, bu, buna ikinci sınıfta cesaret edebilmek e, ve e, sizin gibi böyle gerçekten çocuğuna e, katkı sağlamak için elinden geleni yapan velileri görünce mutlu oluyorum. Tebrik ederim ikinizi de bu arada.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun hocam. Biz de çok teşekkür ederiz. Hocam zaten biz size o eğitim aldırmak için dört senedir falan bekliyoruz.
Aha, öyle.
Bayağı bir bekledik biz.
Öğretmenim.
Yaşlarına gelip okumalarına alışmaları için. Hep aklımızdaydı zaten o eğitim.
Evet, evet. Daha evvelden konuştuk o zaman sizinle birkaç kere.
Doğrudur hocam.
Evet, evet. Güzel oldu. Son sözleri alalım.
Öğretmenim.
Efendim.
Benim ilk başta çizgi film gibi görmüyordum.
Evet.
Kitaplarda öyle oluyordu.
Şimdi.
Şimdi ise televizyon gibi.
Şunu da böyle.
Daha çok Keloğlan Nasrettin Hoca gibi
Şunu da söyleyeyim.
Tamam. Sen manşeti attın bize.
filmler.
Manşeti attın bize sen. Harika bir bilgi verdin. Mutlu ettin bizi. Teşekkür ediyoruz. Can Bey, son sözünüzü alalım.
Hocam çok teşekkür ederiz gerçekten. İnşallah.
Hocam her şey için çok teşekkür ederiz.
Görüşmek dileğiyle hocam.
Rica ederim.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
İyi akşamlar hocam.
Görüşürüz öğretmenim.
Görüşürüz. Bye. Hoşça kalın. Görüşürüz.